Herkese merhaba arkadaşlar. Denize sıfır bir villa tanıtmaya geldim size. Muhteşem bir villa. üç artı bir. Alt katında hamam, sauna, jacuzzi. Üst katında çift teras, ikisi de kapatılmış. Her odada banyo lavabosuyla birlikte şöminesi ve denize sıfır konumuyla muhteşem bir villa izleyeceksiniz. Size bahçeden açılış yapmak istedim. Hemen şuradan köprü yapılmış geçiyorsunuz. Karşı taraf sahil arkadaşlar. Sağtur sahili, Büyük Anadolu Oteli'nin hemen önündeki sahil. Gerçekten çok güzel bir sahil burası bu arada. Ön tarafımızda şöyle bir dere gözüküyor. Kamerada da göreceksiniz. Başta ben bunu söyleyeyim ne olduğunu. Yağmur suyu tahliyesi için arkadaşlar burası. Yağmur suyu için yağan yağmur buradan e, deniz tarafına gidiyor. Temiz su yani. Temiz suyu tahliye etmek için kullanılıyor. Böyle de bir köprü yapmışlar. Hemen sahile ulaşıyorsunuz. Evi bir gösterelim mi? Ev muhteşem. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Muhteşem bir eve sahip olacaksınız. Şömineli. Fiyatımız ne? yirmi altı milyon beş yüz bin T L. yirmi altı milyon beş yüz bin T L'ye sahip olabileceğiniz gerçekten harika bir villa. Şimdi çokça yorum gelecek biliyorum. Bu fiyat eder mi gibi yorumlar da gelecek. Beğenenler de olacak. Arkadaşlar şimdi şöyle düşünelim. Denize sıfır nerede alırsanız alın kesinlikle bu rakamları görmek zorundasınız. Bizim elimizde şu an denize sıfır Bozbük'te de var, Akbük'te de var. Yine bu rakamlara çıkmak zorundasınız. Hele ki böyle çok güzel bir taş villa yapılmışken ve denize gerçekten sahil kısmına, kum sahile sıfır bir konumdayken fırsat niteliğinde bir yer alınabilecek. Eğer bu maddi güç varsa muhteşem bir villa gezeceğiz. Ön taraftan denize girilebiliyor olduğunu söylememe gerek yok. Çünkü zaten yan tarafımızda kocaman bir otel var. Şöyle bir gösterelim mi? Her tarafını bir gösterelim. Harika olmuş. Gerçekten içerisine bayıldım. Taş villa burası. Taşlarla yapılmış. Taş kaplama değil arkadaşlar. Taş villa. Bunun işçiliği diğer villalardan çok daha pahalı, çok daha zor. Bu yüzden bir artı puan da buradan yazdık. Gayet güzel. Şimdi giriş tarafına bakacağız ama evi şöyle bir gösterelim. Harika bir palmiye ağacımız var. Çift terasın ikisini de kapatmışlar. Muhteşem olmuş. Hava rüzgarlı. Hızlıca içeriye kaçacağız. Bugün çok yoğundu. Tek bir video çekme şansımız vardı. Ve ben dedim ki şansımızı burada kullanalım. Çünkü buradan yine tekrar Milas'a gitmek zorundayız. Gayet güzel. Şimdi alt kata deneyeceğiz bu arada. Alt katta da dediğim gibi hamam, sauna ve depo alanları var. Onun havalandırması bak buradan verilmiş ayrıyetten, çok güzel olmuş. Bu havalandırma şekli muhteşem. Her yerden denizi izleyebiliyorsunuz. Üst taraflar ahşapla kapatılmış. Burada bir depo alanımız var. Bahçe eşyalarını koyabileceğiniz bir depo alanı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kesme taşla yapıldı bu villa. Tamamen şöyle bir park yerini de gösterelim. Arka tarafı da gösterelim. Giriş kısmımız buradan. Akıllı sistem, süpürge sistemi de burada mevcut. Merkezi süpürge sistemi.
Aracınızı buraya park ediyorsunuz. Zaten burada yolun sonu geldiği için iki üç araçlık park alanınız var. Artı şu alan da size ait. İsterseniz burayı da kapattırıp kullanabilirsiniz. Manzarayı bir gösterelim mi şuradan? Bakar mısınız? Muhteşem bir manzaramız var arkadaşlar. Harika bir manzaramız var. Market, restoran zaten dibimizde. Yürüme mesafesinde, sahile de yürüme mesafesinde. Rakamsal olarak da dediğim gibi arkadaşlar çokça yorum gelecektir. Çünkü bizim kanalımızda şu an elli bir bin abonemiz var. Videolarımız çok daha fazla izleniyor. beş yüz bin, altı yüz bin izlenen videolarımız da var. İster istemez herkes yorum yapabiliyor. Ee, ama net söylüyorum. Ticari olarak düşünen ya da bilenler için arkadaşlar muhteşem bir yer. Şurayı kiraladığınızı düşünsenize, kar amaçlı. Kapı Yale'nin kapısı. Kendi otomatik kilitliyor. Burada akıllı sistem kumanda panelimiz var. İçeriye girdiğinizde bu tuğlayı görüyorsunuz. Pişmiş tuğla. Hatta depremde birkaç tane evi de kurtardı doğudaki. E, aşağı doğru indiğimizde zaten birazdan bakacağız. Dediğim gibi sauna buhar alanına gidiyorsunuz. Şimdi burada güzel bir şöminemiz var. Evi bir göstereceğim ama şöminemiz harika. Burada harika bir klimamız daha mevcut. Şöyle bir oturma alanını gösterelim. Bahçe eşyalarını dışarıya çıkartamadık. Bunun için zaman da yoktu. Çıkartsaydık içeriye almak gibi bir zahmete de katlanmış olacaktık. Aslında değerdi. Ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Sonuç olarak çok da böyle kalabalık göstermediği için sadece şurada birkaç tane ürün var. Bu yüzden çıkartmadık. Buradan yine bahçe kısmına çıkabilirsiniz. Oturma takımı çok güzel. Full eşyalı satılık değil mi burası? Eşyalarıyla birlikte satılık. Sadece şunlar dışarıya çıkacak. Salıncak ve iki tane şezlongumuz var. Sağ taraf ya da sol tarafı kullanabiliyorsunuz. Ve oturduğunuz koltuktan manzaranız da bu. Muhteşem bir deniz manzarası. Harika bir deniz manzarası. Güzel de bir yemek masası alanı sığmış. Aslında bence buraya bir ada mutfak da olur değil mi? Ada mutfak buraya yakışır. Evin dış ambiyansına ve içeriye uygun şekilde de mutfak dolapları yapılmış. Çimstone tezgahımız var. Tezgah arasında seramik. Eşyalar sıfır ayarında neredeyse hiç kullanılmadı. Çok şık duruyor. Gerçekten harika duruyor. Salon mutfak çok güzel. Özellikle şu tuğla e, gerçekten muhteşem göstermiş evi. Bir tık daha böyle patlatmış evin renklerini değil mi? İçeriği dışarıyı muhteşem göstermiş. Otomatik panjurlu olduğunu söylememe de gerek yoktur diye düşünüyorum. Şimdi buraya iki tane tekli berjer bırakılırsa çok güzel bir görüntü olacaktır. Yaz kış bu evde rahat rahat oturabilirsiniz ki buradan bile muhteşem bir deniz manzarası var. Şu an kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama gerçekten çok güzel bir manzara var. Yukarıya çıktığımızda manzara daha da güzelleşiyor. Ayrıca yukarıda bir de şark köşesi yapmışlar. O kadar güzel ki tam böyle sıra gecesi yapılacak yerler. İlk önce aşağı inelim. Aşağı inelim. Seramikler altmışa yüz yirmi seçilmiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taş duvar tamamen kesme taş. Tekrarlamak istiyorum. Bunun işçiliği ve maliyeti her şeyden daha fazla.
Alt katta böyle bir depo alanımız var. Merdiven kısmı biraz karanlık kalmış. Sesim de yankılanıyor. Patlatayım mı bir türkü? Ya da gidelim şark köşesinde söyleyeyim değil mi? Böyle güzel bir uzun hava. Gayet güzel bir e, alanımız var burada. Şimdi burada arkadaşlar şurayı sauna olarak dizayn etmişler aslında. İnşa etmişler diyelim. Burada zaten bütün elektrik aksamı falan hazır ama sonradan vazgeçmişler. İstenirse burayı sauna olarak kullanabilirsiniz. Onu söyleyelim. Hemen yan tarafına gelelim. Çok güzel bir hamam ve jacuzzi'miz var. Çok güzel değil mi jacuzzi? Sıcak su jacuzzi'si termal e, otellerdeki gibi muhteşem olur. Burada sıcak suyun içerisinde insan uyuyakalır. Gerçekten çok güzel. Seramikler de çok güzel. Ev güzel. Güzel de bir ayna bırakılmış. Devam edelim. Yine burada da gördüğünüz gibi duvarlar tamamen seramik kaplanmış ki buhar ya da nem almasın diye. Çünkü orada hamamın buharı buraya vuracaktır. Bunu da düşünmüşler. Bir depo alanımız var. Deponun da havalandırması mevcut. Yani bu evde her şey en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş ve yapılmış. Şunu gösterelim. Bakın bu arkadaşlar, atlamayalım bunu. Saunanın sıcaklık ayarı. Eğer isterseniz bu da hazır zaten. Burada her şey hazır. Hemen gelip saunayı kurduracaksınız. Sonrasında bitti. Burasının ışığı yanmadığı böyle bir karanlık. Ben bir ışık yakayım. Yine karanlıktan kurtardım seni, gördün mü? Bak çok güzel bir merkezi süpürge sisteminin motoru burada. Vitra'nın gömme rezervuarı ve burada da bir tane lavabomuz var. Buranın sahipleri İngiliz mi? İngilizce yazmışlar çünkü. Klozeti kullanmamak gerekiyor gibi bir şey yazmışlar. Tabii bizim emlak sektöründeki insanlarımız biraz <laughs> değil mi? Çok şey değil mi? Böyle geçen bir eve gittik. Arkadaşlar klozetleri sarın diyorum ya, neden biliyor musunuz? Geçen gün bir eve gittik. Bir müteahhitin evi. Evi temizletmiş. Komple tertemiz bir ev haline getirmiş. Evin içerisi rezalet. Rezalet. E, tuvaletler kullanılmış, aynalarda lekeler, e, yerde işte çamurlar falan. E, dedim ki müteahhit abi temizletseydin keşke burayı. Kardeşim temizlettik ama dedi. Çekime gelen, e, fotoğraf çekimine gelen emlakçı arkadaşlar yaptı dedi. Artık insanlar uyarı yazmaya başlamış. Gelelim üst kata. Yine şu taş ve tuğla işçiliği burada da devam ediyor. Orta katlı iki tane odamız var. Çok da güzel. İki odada da ebeveyn banyosu var. İki odanın da balkonu var. Hemen ilk odaya bakalım. Bakın arkadaşlar çok geniş güzel bir odamız var burada. Yatak tam karşıya yerleştirilmiş, manzaraya bakacak şekilde. Burada çok güzel bir dolabımız var. İçlerini bakalım açalım mı açmayalım mı orada karar vereceğiz. Açmayalım. Eşyalar var. Gayet geniş bir dolap. Makyaj masamız, iki tane komodin yerleştirilmiş. Klimamız mevcut. Artı geldik buraya.
Çok güzel bir ebeveyn banyosu değil mi ya? Değil mi? Harika olmuş. Bak gerçekten mükemmel olmuş. Yani şu taşların seçimi, yerdeki seramikler ve şuraya girdiğinizde şurada bir niş var. Hem oturma yeri hem de niş. Gerçekten harika olmuş. Musluklara bakar mısın? Bunlar bile en ince ayrıntısına kadar düşürülmüş. Bu nedir? Bu olmaz ama burada. Bu olur mu burada? Bu kadar güzel bir evde bu olmaz. Termosifon lazım. Aşağıya bir termosifon yerleştirelim. Bence kesin İngilizlerden. Bak kesin diyorum İngilizlerden. Genelde onlar yapar böyle şeyleri. Burada yine televizyon asmışlar gördüğünüz gibi. Yataktan kafanızı kaldırmadan izleyebiliyorsunuz. O termosifon orada olması gerekiyor. Çünkü bu artık eski bir alet. Şarteli de attırabiliyor elektrik gidip geldiğinde. Baktığınızda muhteşem bir manzara var arkadaşlar. Sinekliklerine kadar her şeyi yapmışlar. Sağ tarafa baktığınızda da bomboş bir arazi göreceksiniz. Çünkü devlet arazisi. Taş villa bence yazın içeriği serin tutuyor. Kışın da sıcak oluyor değil mi? Böyle bir mit vardır ya, gerçekten öyle. Doğalgaz tesisatı da ayrıca mevcut bu evde. İsterseniz doğalgazda geldiğinde taktırabiliyorsunuz. Burada da güzel bir odamız var. Yatağı böyle yerleştirmişler. Bence onun yeri burası. Yatağın yanından banyoya geçilir. Çok iyi olur. Oraya dolap yerleştirilir. Manzara bu. Fransız balkonumuz artı burada bir balkonumuz daha var. Ama anahtar yok. Gelelim banyo lavaboya. Çok geniş, güzel bir temizlik gerekiyor. Bak burada da aynısı var. Şurayı bir gösterelim. Buraya da aynısını takmışlar aslında. Her odaya küçük küçük takmışlar. Belki e, sıcak suyu rahat kullansınlar diye olmuş değil mi? Bak iki tane olması e, benim şu an bütün algımı değiştirdi. Yani tamamen e, odalara özel küçük ısıtıcılar takmışlar. Bak bu bambaşka olmuş ama tabii bu kablo buradan gözükmesi olmamış yani. Böyle bir eve yakışmamış. Tek bir termosifonla zaten bağlantı var görüyorum. Tek bir e, orada termosifonla, büyük bir termosifonla bütün odalara ısı, e, sıcak su verebiliriz. Çok da mantıklı olur. L E D spot aydınlatmalar var tavanda. Zemindeki seramikler aşağıdakinin aynısı. Manzarayı zaten görüyorsunuz. Muhteşem bir manzara var ki rüzgarlı olmasaydı bugün denize giren çokça insanı görebilirdik. Devam edelim yukarıya doğru. Buradaki ışıkların sensörlü olması da güzel. Değil mi? Biraz tabii çıkarken karanlık olunca e, tökezleyebilir insan ama yukarıya çıktığınızda bunu görmüyorsunuz. Zaten bütün ışıklar sensörlü yapılmış. Şimdi en üst katta bir tane terasımız var, bir odamız var. Aslında iki tane terasımız var. Terasın bir tanesi bağımsız değil, odadan geçiyorsunuz. Bağımsız teras arkamda, burada videoyu bitireceğiz. Ama önceden bir gösterelim mi? Şöyle bir sürpriz olsun mu? Burada da bir mutfak var. Şöyle bir gösterir misin? Burada videoyu bitireceğiz ama.
Şöyle bir şark köşesi var. Tam benim istediğim yer. Burada ne mangallar yapılır, ne mangallar yapılır, ne masalar kurulur. Hemen şöyle banyo lavaboya bir bakalım. Güzel bir banyo lavabomuz var. Seramik burada biraz daha beş santim düşürülmüş duşun içerisinde. Yukarıya pencere yerleştirilmiş ki gün ışığından yararlanabilelim diye. Bocci marka gömme rezervuar. Musluklar da gayet şık. Sularımız akıyor. Gayet güzel. Gelelim buradaki odaya. Şimdi bu odanın terasını tamamen giyinme odası gibi değerlendirebilirsiniz. Yatağı böyle değil de yatağın yeri zaten böyle. Böyle yerleştirip manzaraya karşı uyanıp şurayı da tamamen giyinme alanı yapabilirsiniz. Buraya koltuk yerleştirilmiş ama bence giyinme alanı için çok ideal bir alan. Yani şöyle L şeklinde bir dolap yaptırıp şu alanı boş bırakırsak harika olacaktır. Zaten bir perde sistemi de gerekiyor o zaman. Füme camlar ama akşamları dışarıdan içerisi ışık yandığında gözükür. Manzaraya da bir bakalım mı? Manzara muhteşem. Oteli de bir göster. Hazır buradan nasıl gözüküyor otel? Tabii ki karşıda otelimiz var. Manzarası inanın muazzam arkadaşlar. Çok güzel bir manzarası var. Girilebilir sahilin dibinde olması da çok büyük bir avantaj. Her taraf taş. Çok güzel taş işçiliği var burada. Çok da pahalı bir işçilik. Şu an yaptırmaya kalksak belki bu evi yaptıramayabiliriz. Geldik şark köşesine. Şimdi burada ne sazlı sözlü eğlenceler olur değil mi? Şöyle bir geçersen şuraya kadar bir gir, şu mutfağı da bir göster. Arkadaki manzara muhteşem. Mutfak zaten inanılmaz güzel olmuş. Artı burada bir çamaşır makinamız var ki kurutmak için de burayı rahat rahat kullanabilirsiniz. Camla tamamen kaplanmış. Üst tarafta kapatılmış. Yine burada da buzdolabımız, lavabomuz, her şeyimiz mevcut. Ve manzara muhteşem. Bu camların tamamını açabiliyorsunuz. Serinletmek için de bunu kullanabilirsiniz. Şöyle bir dönelim. Bir tık belki masa daha küçültülebilir geçiş alanı açılsın diye. Böyle güzel de bir barbekü alanımız var. Yani burada mangalınızı yapıp hiç aşağı inmeden burada bütün ihtiyacınızı giderebiliyorsunuz arkadaşlar. Neden? Çünkü burada da çok güzel bir mutfak alanı yapılmış. Tabii ki burası oda da olarak kullanılabilirdi ama üç artı bir oda yeterli diye düşünmüşler, üç oda. Bu şekilde değerlendirmişler. Yine çimstone tezgahımız, altmışa yüz yirmi seramiğimiz mevcut. Tavan yüksekliği evin içerisinde çok güzel drone görüntülerini çekeceğiz. yirmi altı milyon beş yüz bin T L. Bence değer bir fiyat. Onu söyleyelim. Çünkü arkadaşlar şimdi denize çok yakın iki artı bir daireler beş milyon yedi yüz elli altı milyon civarında. Şimdi o rakamlara baktığımızda burası inanılmaz güzel bir yer. Gerçekten harika bir yer. Fırsatı kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Drone görüntülerini zaten yerleştirdik. Ee, neden fiyatını da şöyle hemen bir söyleyelim. Aslında euro bazlı isteniyor. yirmi altı milyon beş yüz bin T L şu anki Türk lirası karşılığı. Yarın fiyat değişebilir, belki düşebilir. Onu da söyleyelim. Euro ile söylemediğimiz için T L söyledik. Bunu da dipnot olarak geçelim. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin.